Yani. Ha.
Tamam. Aynen böyle devam.
Tamam, saçını bir örtmezsen iyi değil mi? Çalış. Valla çok basit aslında Nazlı ya. İşten kaçıyor. Olduk ya. Tamam. Haydi bakalım. Hokey sopasına tuttuğun gibi sağlamdır.
Evet Nazlı, e, sen aynı zamanda e, hokey oyuncusun değil mi?
Evet.
Çim hokey oyuncusun.
Evet. Hı hı.
En son e, Osmaniye'ye gittiniz, oradan başarılar döndünüz. Hatta bir ay içerisinde iki defa gittiniz biliyorum. Biraz bahseder misin?
Ee, evet, bir ay içinde iki defa gittik. U on altıda şampiyon olduk. Ee, U on beşte e, başarı yakaladık ama U on altıdaki kadar olmadı. Bu şekilde.
Aynı zamanda en e, centilmen takım ödülü aldınız, değil mi?
Evet, evet öyle.
Peki e, sen e, aynı zamanda milli takıma seçilme durumun da var.
Yani inşallah bakalım öyle.
Öyle bir beklenti içerisindesin.
Ben kendim başaracağımı düşünüyorum yani.
Peki burada sen köyde aynı zamanda biraz önce gördük kekik e, de yardım ediyorsun değil mi kekik üretiminde?
Evet, evet.
E, ne, neler yapıyorsun burada sporun dışında?
Ee, mesela tütün kırmaya gidiyoruz. Kekik çapası oluyor. Böyle kekik basıyoruz. Tütünün basılması oluyor. Bu şekilde.
Değil mi? Hem spor alanda e, çalışıyorsun, antrenmanlara katılıyorsun.
Evet,
Hem de tarlada bu, bu şekilde çalışıyorsun.
evet.
Peki ilerideki hedefin ne?
İlerideki hedefim e, beden eğitimi öğretmeni olmak, milli takıma girmek.
Peki Eziler'in son günlerde özellikle bu spor alanda e, öne çıkması hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, daha çok başarı yakalayacağımızı ümit ediyorum.
Ya bundan sonra daha iyi olacak diyorsun.
Evet,
Aşağı yukarı bir buçuk iki çift daha.
Peki, teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.